Hadi gel beraber gidelim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle yerde var.
Bugün sizlerle yerde lav var oynuyoruz.
Evet.
Ben diyeceğim e, saklanacak şey yükseğe çıkacaklar. Hadi. Gezin. Yerde lav var.
Ay.
Yerde buz var hadi.
Yerde buz var.
Oh.
Aa! Miray.
Ah!
Gelin bu taraflara gezelim.
Nine nine nine. Ya ben.
Yerde lav var.
Toprağa değmemeliyim. Ece toprağa.
Yerde buz var. Bu taraflara gelin.
Tuğba abla ben kayanın üstüne çıktım.
Sus da sağ ol.
Ben mutladım.
Yerde lav var. Yerde buz var.
Değiyor.
Yerde lav var.
Lan.
Yerde buz var.
Lan çirkin oldu.
Ayaklarım yerde. Gel.
Yerde lav var. Yerde buz var. Gelin bu taraflara gezelim.
Bir saniye.
Ben şunu çekmeye çalışıyorum.
Hayır ben burada duracağım. Ben burada duracağım.
Yerde lav var.
Çıktım.
<laughs>
Bu taraflara gelin.
Buradayım.
Dur bir saniye. Doğru mesafe.
Bakın. Yerde buz var mı?
Yerde lav var.
Ece Ece çık. Tamam yeter. Allah.
Evet, yerde buz var. Gelin.
Ben şunu
Gelin.
Yerde lav var.
Hayır.
Yok var.
Yerde lav var.
Yüksek bir yere çıkalım. Yüksek.
Hadi şimdi biri desin ben diyeyim.
Tamam şimdi ben diyeceğim.
Ben, ben diyeceğim, ben demedim.
Önce ben dedim.
Tuğba yenge sen de şimdi.
Evet.
Tamam, hadi yerde lav var.
Ben diyeceğim. Ne zaman
Ben hayatı
ben de.
Yerde buz var.
Susu. Çağrı buz diyor.
Evet.
Ben de çiğ.
Var.
Yerde lav var.
Bilemiyorum ya.
Yerde buz var. Bence biraz da tavuklarımızı göster bakalım. Çağrı, elini alabiliyor musun?
Gel. Dur gitme salacağım.
Ben de alırım.
Ben alabilirim.
Anne.
Hı,
Anne.
Oscar geliyor. Oscar geliyor.
Sıra bende.
tamam.
Ali mi?
Hı.
Ben Çağrı abi sen kümese giremiyorum.
Gel. Ben de geliyorum.
Ben de Lan!
Şimdi tavuk zamanı. Şu an tavuk zamanı arkadaşlar.
Ay ben kümesten korkuyorum, sen gir.
Ben
Lan!
Bir.
Ece sen korkuyor musun? Çağrı bak bir sürü var.
Hı hı.
Tuba yenge bunları kim aldı?
Evet, o küçüğü yakalayabilirsiniz.
Ha, ben yakalayabilirim.
Aa, gireceğim ama.
Oscar çekil, ben gireyim mi?
Tuba seni buraya kilitleyeceğim.
Giyin. Hayır
Hayır
Ay lan.
Oğuzhan.
hayır lan lan lan. Evet gel Defne.
Kapatın geri.
Defne
Dışarı çıkmasın. Bak.
Aldım.
Gel.
Oscar.
Yok girmiyorum.
Aa, Oscar çıktılar.
Oscar çıktı.
Ah, geri koyun.
Lan aldın mı?
Ya bu çok hareketli ya.
Aldım.
Ay üstüne atlayacak gibi oğlum.
Lan.
Lan.
Bak, kapat kapatın kapatın.
Miray yerde
Çıkmasın.
Ama çok hareketli.
alabilirim.
Hı hı.
Göster bakayım kameraya.
En hareketlisi bu.
Kameraya göster.
Sen de al.
Dans.
Sen vereyim mi
İki.
Al al onu al.
sana?
Al Oğuzkan, Çağrı abine de ver.
Al bunu. Ben sana vereyim. Ben kendime aldım.
Kaydım bir anda şuradan ya. Ben atacağım.
Olsan.
Al al.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone.
Ay.